Emeklilik iptallerinde yazıları gidenler hemen gitmesinler. Gelsinler, bize bir danışsınlar. Ne diyorsun İnci? Bu sosyal güvenlikteki birçok vatandaşın sigorta yaptılar, sahte sigorta yaptılar.
Erhan Bey, zaten 2019 öncesinde vatandaşlar Türkiye'den emekli olabilmek amacıyla Türkiye'de bir 3 günlük, 5 günlük Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan çalışma yaparaktan emekli oluyorlardı. 2019'dan sonra zaten yasalar Bağkur'a döndü.
Evet.
Bağkur'da herhangi bir çalışma şartı aranmaksızın şartları yerine getiren, parasını ödeyen bütün vatandaşlar emekli olup emekli maaşı zaten almaya devam ediyorlar. 2019'dan önce bu şekilde çalışma yapan vatandaşlarımızın çalışmaları Sosyal Sigortalar Kurumu'nun denetmenler diye bir birimi var. Oradaki personeller firmaları denetleyerek bu kişiyi tanıyor musunuz? Bu kişi burada çalıştı mı?
Evet.
Ya da bu kişinin görevi neydi tarzında araştırmalar, soruşturmalar yapıyor. Bu soruşturmalar doğrultusunda sahte sigorta dediğimiz herhangi bir şekilde yasalara uygun olmayan bir sigorta tespit ettiği takdirde yurt dışında yaşayan vatandaşların sigortaları iptal ediliyor. Otomatik olarak emeklilikleri de aldıkları maaş da iptal olup cezasıyla faiziyle geri devlet bunları ödemesini kişiden talep ediyor. Bununla ilgili bizi arayan binlerce aslında vatandaşımız var Erhan Bey. Elimize mektup geldi.
Evet.
Bizden ödedikleri maaşı cezasıyla geri istiyorlar. Ya da bizi soruşturmaya
Kısa ve özü 2019 öncesinde
Evet.
diye.
herhangi bir iş yerinde kendini sigortalı gösteren tüm vatandaşların er ya da geç emeklileri iptal edilecek. Beni geçen hafta arayan bir vatandaş 9 yıldır aylık alıyor, 9 yıl sonra emekliliği iptal ediliyor.
Tabii ki. Yani bununla ilgili zaten hani dediğin gibi aramalar sonucunda ortaya çıkarttığımız bir durumdur. 10 yıllık bile maaş almış olsalar iptaller söz konusu oluyor. Ceza yaptırımlar yapılıyor. Tabii ki durdurma ya da bunu önleme durumu söz konusu olabiliyor. Dosyanın durumuna göre. Bu tarz mektuplar alan vatandaşlar bizi aradığında, dosyayı bize devrettiğinde bir inceleriz. Yapmamız gereken neyse zaten biz kişiye öneride bulunuyoruz. Kendisi de değerlendirir.
Kaydet abi sen de.
0532 156 67 01'den bana bununla ilgili Erhan Bey ulaşabilirler.
Evet. Tamam.